Merhabalar arkadaşlar. Bugün Arda'ya bir hediye aldık. Onu vermemiz verelim bakalım. Arda'nın tepkisini alacak. Ne yapıyorsun Arda?
İyiyim.
Bak sana ne aldık?
Aa, yapın.
Evet. Aç bakalım.
Ama yaşı açacağım.
Hadi açarsın ya.
Ay.
Nasıl açılıyor bir bakalım istersen.
Evet.
Şimdi bence üstünü bir kaldır. Bir kaldır. Şuralarda bir arada açma yeri vardır bence. Ben öyle düşünüyorum. Ha, sen nasıl düşünüyorsun?
Düzelmiyorum.
Neden?
Çünkü açamıyorum.
Açarız ya. Dur bakalım, bir bakalım. Açma yeri. Heh, bak şu bantı şey yapalım.
Aç.
Heh. Hadi çıkar bakalım kutusundan. Aferin. Devam. Bakalım biz de robotun özelliklerini okuyalım Arda'cığım. Ne yapıyormuş robotumuz? Hem şarkı söylüyor, hem masal anlatıyor, hem de hareket ederken hem ses çıkarıp hem de ışık saçıyormuş etrafa. Ha, dur, pillerini takmamız gerekiyor. Bir dakika takalım arkadaşlar. Öyle baş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar robotumuza. Başlatalım ve Arda'ya verelim.
Aa!
Arda, ne özellikleri var robotun? Bas bakalım neleri varmış. Göster bize.
Aa!
Tamam, getiriyorum. Ha, dur bakalım. Biz bir okuyalım. Neleri varmış şimdi? Şarkı ve masal ve müzik. Masal anlat.
Mozi gezegeninden gelen robotun hikayesini duymuş muydun? Bu benim hikayem dostum. Yani evrenin en eğlenceli robotunun.
Gel.
Arkadaşlarım Zuzi ile Muzi'yi de tanımalısın bir gün.
Al bakalım.
İkisi de çok eğlenceli tipler.
Dur bakalım.
Zuzi
Kaçıyor Arda'dan. İstersen gel yerde oynayalım. Yere al robotunu. İn aşağıya. Sandalyeden.
Ama ya da açım.
Sen in aşağıya.
Bozacak.
Bozulmaz. Sen in aşağıya. Aşağıya in Arda. Bak robotunu ben indiriyorum aşağıya. Hadi sen de gel.
Gel. Sen de gel Arda. Hadi. Hadi gel bakalım.
Ho!
Yere otur ama Arda. Ardacığım. Tamam, yere otur öyle oynayalım. Hadi.
Maşallah.
Hı. Hadi. Onun bize şarkı söylemesini sağlar mısın?
Tamam.
Hadi sağla. O kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor, yakala Arda.
Aldım.
Hadi bizim ne yapsın? Dans etsin Arda hadi. Dur yardımcı olayım istersen sana da.
Hayır.
Olmayayım mı? Neden?
Ben kendim
Dur bakalım. Başka ne yapıyormuş robotumuz, ona bakalım.
yakaladım.
Aa, bitti. Hadi. İncelemesini devam ediyor arkadaşlar. Arda'nın ilgisini en çok ışıklar çok çekti. Resmen Arda ışıklara kilitlendi diyebiliriz. Arda, arkadaşlarına bir el sallamak ister misin?
Neden duramam ben arkadaşım istersen biraz hikaye dinle benden.
Bir daha.
Bak.
Bakıyoruz zaten.
Arkadaşlar. Biliyor musunuz?
Neyi biliyor muyuz?
E, yaptı. Bu da
Evet sen... Ama sen göstersene bize de. Bize de göstermek istemez misin?
Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Gezegenlerin isimlerini öğreniyoruz bugün. Eğer istersen senin de böylece uçaktan bahset.
Aa, bak Arda bize gezegenlerin isimlerini de anlatıyormuş robot.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Nasıl?
Sıralamak istiyorsan hepsini benim gibi düzgün düzgün tekrar et benle ve sayarken sakın ezberleme. Sadece iyi düşün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.